Bazı insanlar peygamber öldü ve onun görevi bitti diyerek günümüzde alimlerin görüşlerine daha fazla itibar edilmeli diyorlar. Bu görüş doğru mu? Peygamberler tabii ölecekler ama eski peygamberleri bırakalım. Onlar zaten şeriatları nesh edilmiş, hükmü kalkmış. Biz onlarla sorumlu değiliz zaten. Biz peygamberimizin şeriatıyla ve kitabıyla sorumluyuz. Efendimizin hayatı meydandadır, Kur'an elimizdedir, sahih sünnet elimizdedir. Peygamber tabii ölecek ama onun getirdiği kitap devam ediyor ve sünneti elimizdedir, sünneti biliyoruz. Dolayısıyla hiç kimse peygamber öldü, artık onun devri bitti diyemez. Peygamberin peygamberliği kıyamete kadar geçerli. Yani onun koymuş olduğu hükümler kıyamete kadar geçerlidir. Çünkü peygamber hata etmiş olsa Allah tarafından ikaz edilir. Allah ikaz etmediğine göre demek ki o hükmü Allah kabul etmiştir. Allah'ın kabul ettiğini kabul etmek zorundasın. Peygamberin koyduğu hüküm Allah'ın koyduğu hüküm gibidir. Peygamberimiz buyuruyor ki bana Kur'an ve onun bir misli daha verildi. Benim haram kıldığım Allah'ın haram kıldığı gibidir buyuruyor. Kur'an buyuruyor ve ma atâkumur rasûl fehuzû. Peygamber size neyi verirse onu alın. Ve ma nehâkum anhum fentehu. Ve sizi neyden sakındırırsa ondan sakının. Yani bu Kur'an'ın emridir. Öyle peygamberin devri bitti falan devri yok peygamberin. Peygamberin devri kıyamete kadar. Koyduğu hükümler kıyamete kadar. Alimlere düşen görev nedir? Alimler Kur'an'da ve sünnette belirtilmemiş olan yeni meseleler, hayatın içinde çıkan yeni meseleler, yeni sorular, bunları çözümlerler. Kur'an ve sünnetin ışığında bunları çözümler bulur, içtihat yaparlar. Alimin görevi odur. Peygamberin makamına geçecek değil yani. Peygamberin devri bitmiş. Yani şimdi alimler peygamberin yerine, böyle şey mi olur? O zaman alimler çoktur. Her biri bir görüş sahibi olabilirler. Hangisi doğru? Yani her bir alimin görüşünü peygamberin görüşü gibi kabul edersen olur mu öyle şey? O zaman onun görüşü tamamen vahiy gibi kabul etmen lazım. Doğru olur mu böyle bir şey?